birden otuza kadar numaralandırılmış otuz toptan üzerlerindeki sayıların yalnız bir asal sayı böleni olanlar. Neydi bir tane asal sayı böleni olanlar? Sayı ya asal olacak ya da asal sayının kuvveti olacak. Şimdi birden otuza kadar olan asal sayıları yazalım. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz. Bir de asal sayının kuvveti. ikinin kuvvetlerine bakalım. ikinin karesi dört, ikinin küpü sekiz, ikinin dördüncü kuvveti on altı, ikinin başka kuvveti kalmadı. üçün kuvvetleri, üçün karesi dokuz, üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi, beşin kuvvetleri yirmi beş. otuzdan küçük olan başka e, asal sayının kuvveti olmadığı için sadece bir asal böleni olan sayılar bunlardır. Bakalım kaç tane çıktı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Demek ki bir tane asal bölen olanlar on altı tane. Diyor ki devamında ikiden fazla asal sayı böleni olan sayılar. ikiden fazla yani üç veya daha fazla. En küçük asal sayıları kullansak bile iki, üç, beş çarptığımızda otuz olur. Demek ki ikiden fazla asal bölen olansa bir tanedir. İkisinin arasındaki farkı sorduğu için on altıdan bir çıkartacak olursak on beş. Demek ki birinci sorumuzun doğru cevabı B şıkkıymış dedik.